Herkese merhaba. Ee, adım Abdurrahman Bedir. Ee, Ercişliyim. Ee, depremin ilk gününden beri buradayım. Psikolog olarak çalışıyorum. Ee, deprem e, korkunç bir e, travma yarattı diyebiliriz. Hem açlığın verdiği e, e, stres, e, yine barınma sorunları, çadırsızlık, e, soğuk havaların çocuklar ve kadınlar üzerindeki etkisi, e, başat risk grupları kadın ve çocuklar olmak üzere halkımız ciddi anlamda bir travma geçirdi. Bunun yanı sıra e, çok ciddi iklim koşulları, yani kötü iklim koşulları bunları tetikleyen diğer bir unsur. Biz bütün bu sorunları yaşarken e, gönüldaşlarımız dünyanın, Türkiye'nin ve Kürdistan'ın dört bir yanından geldi. Bizi yalnız bırakmadılar ve halen geliyorlar. Onlara yeniden teşekkür ediyorum kendim ve halkım adına. E, yeniden gelecek olan gönüldaşlarımızı, gönüllüleri, yardımseverleri her alandan e, arkadaşlarımızı tekrardan davet ediyoruz. E, Van için buradayız. Van, Türkiye'nin şu an e, vicdanının attığı yer, kalbinin attığı yer, vicdanının kanadığı yer. E, hepinizin e, gelişini, bundan sonraki arkadaşların gelişini selamlıyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bundan sonra geleceklere de merhaba.
Abi.